İstanbul'un işlek ve kalabalık caddelerinde şu sıralarda sevgili izleyen, sırtlarında böyle renkli ışıklı çantalarla yürüyen gençleri görebilirsiniz. Korkmayın onlardan. O gençler hem İstanbul'u geziyor hem de para kazanıyor, ekmek parasının peşinde. Bakın, ekmek parasının peşinde. Hayatımız reklam olmuş ama olsun, helal olsun. Gençler çalışıyor ya.
Yürüyerek sadece para kazanmak gayet keyifli bir şey.
Tabiri caizse ayaklı reklamın gerçekten olabileceğine pek inanmıyorlar.
Okuldan vakit bulduklarında takıyorlar çantaları sırtlarına, başlıyorlar yürümeye. Hem İstanbul'u geziyorlar hem para kazanıyorlar.
Bayağı güzel buldum yani, çok dikkat çekiyor. Biz zaten şuradan gelirken de gördük.
Gençlerin sırtlarına taktıkları ışıklı ve renkli bu çantalar aslında birer reklam panosu. Onlar İstanbul'un popüler caddelerinde turlarken bir yandan da para kazanıyor.
Arkada bir hologram teknolojisi var. Bir havada duran bir içerik görüyoruz.
Şehri de geziyoruz. Hani bir yere tıkılıp kalmıyoruz. Rotamız var belli.
İşte benim de sırtımdaki mobil reklam alanı sırt çantalarının ağırlığı yaklaşık 4,5-5 kilo. Bu işi ise ağırlıklı olarak üniversite öğrencileri yapıyor. Hem bir yandan şehri turlarken diğer yandan da para kazanmaya devam ediyorlar. Onların söylediğine göre bu işi yürümeyi sevmeyen yapamaz.
Genelde 2 ya da 3 kilometre arası oluyor. Yani biz 40 dakika yürüyüp 20 dakika, 15 dakika dinlendiğimiz için 40 dakikalık yürüyüşlere tekabül edecek kilometreler ayarlanmış.
Hologram çantalar sadece görsel olarak değil, farklı özellikleriyle de dikkat çekiyor.
Bizim üstüne entegre ettiğimiz bir koku modülümüz var. Aynı zamanda bir ses modülümüz var.